Selam gençler, yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hardcore serisine başlıyoruz. Hardcore serisinde bildiğiniz üzere sadece bir kere ölemiyoruz, hatta hiç ölmüyoruz. Ölmek tamamen yasak abi. Yanımda Eren var. Eren hoş geldin. <laughs>
Hoş bulmuşum.
Yine kameralı bir video arkadaşlar. Kamerayı açtım.
Ben kamerayı göremiyorum.
Evet, Eren göremiyor.
<laughs> Şu an.
Şimdi ben gideceğim Eren, sen de madene gir. Odun falan topla. En azından ufak bir kulübe gibi bir şey yap.
Odun top.
Ben de gidip odun toplayayım. Ben de gelirim, yardım ederim hiç olmadı sana. Yukarı çıkmayalım hiç.
Hallet.
Direkt şurada aşağıda bir yerde yapalım evi.
Doğduğumuz yer güzel zaten ya. Aşağıda doğduk. Üste tırmanmaktan veya aşağı inmekten bir şeyimiz yok.
Aynen.
Şurada
Şuralara bir yerlere yerleşebiliriz. Ben şu karşıya gidiyorum. Sen de buraya bir yere evi yap.
yani,
Oraya ben gidecektim Eren.
tamam oraya git. Ben üste çıkayım.
<laughs> Yürü git bu yanımdan. Çocuk. Yemek problemi çekiyorum şu an. Şu şeker kamışları toplayayım. Ha, ineklerimiz var. Eren inekleri gördü geldi büyük ihtimalle buraya. Çakal. <laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Değil mi lan? Doğru bildim.
Yok yok görmüyorum. Vallahi görmüyorum.
Evet arkadaşlar. Şunları da şöyle yapalım.
Ben bu arada topluyorum şu an bir şeyleri. Eşyalar falan da yapıyorum.
Bu arada biz bu videoyu bir kere daha çektik. Nasıl çektik abi?
Bildiğin düz çektik abi.
Bildiğimiz çektik ama ben kaydı açmadım. Yani biz aynı haritada ikinci kez başlıyoruz. Bütün eşyalarımızı sıfırladık. Zaten envanterim boş. Eren'in de envanteri aynı şekilde.
Bomboş.
Bomboş. Her şeyi attık, sıfırladık. Yeniden başlıyoruz. Yani başarım falan gelmiyor bu yüzden. Haberiniz olsun. Bunu başlatayım.
Şimdi
Zaten hardcore. Herhangi bir item, hile yapma şeyimiz yok.
hile yapmaya olasılığımız yok.
Hatta slash game mode falan hiçbiri çalışmıyor. Bu yüzden buna emin olabilirsiniz.
Ben küçükken ilk hardcore'a başladığımda şöyle bir şey olmuştu. Hile açmayı denemiştim ve olmamıştı. <chuckles>
Ben hiç hardcore oynamadım bu arada. İlk kez oynuyorum.
Ama ben küçükken dedim ya bayağı küçüktüm. Böyle normal bir aklım yoktu. <chuckles> Maldım.
Maldın. Çok bir farkın yokmuş ya. <laughs>
Sağ olsun senden bir şeyler öğreniyoruz.
Ya <laughs> evet, benden akıllı olmayı öğreniyorsun. Ne yapıyorsun sen orada? Ufaktan başlamışsın.
Evet başladım. Şekil mekil yapayım mı?
Ya var mı malzeme?
Başlayayım hemen.
Ben de atayım bekle de.
Yap şey.
Ya kum yapsak mı acaba ya?
Bu videoyu ikinci kez çekmenin acısını yaşıyorum bu arada. Yani bu çok büyük.
Bu arada şarkı marka açtık ciddi anlamda yani. Bu hayalimiz gittiler ya.
Ben en son isyan dinliyordum yani, öyle düşünün.
<laughs> Aynen öyle düşünün. Taş, taş, taş ve taş.
Bence şuraları da kır. Buraları da yap. Hatta ben yapayım, bekle.
Sen oraları yapayım ya.
Yap yap.
Sen kumları koysan o zaman. Ben biraz şey alayım, kömür alayım.
Bekle.
Sesim bu arada az geliyor olabilir. Seyhan bunu yükseltir artık bir şey yapar. Çünkü mikrofonumda biraz sıkıntı var. Var.
Valla Discord'un sesi full. Yani ona göre konuş.
Discord'un sesi full. Şu an sesim geliyor mu bu arada?
Geliyor ama biraz daha sesli yapman lazım gibi geliyor bana. Sen burayı bilerek mi böyle yaptın?
Şu an geliyor. Şu an evet oraya şey yapacağım.
Yapacağım.
Şekil. Sesim.
Ben birazını elledim sanırım.
Sesim geliyor değil mi? Ellemeseydim keşke.
Şunlara bir cam yaparız bunlardan.
Zaten ondan dedim ya şey yap diye.
Hı hı. Ya dediğimiz gibi arkadaşlar, yeniden çekiyoruz. Yani başarım gelmezse bu yüzden.
Uğraştırıyor zaten bizi. Ya biz zaten bak şöyle söyleyeyim. Seyhan abiyle anlaştık. Biz saat 10'da anlaştık. Şu an saat 1.
Ve 1,5 hatta.
Gece 1. 1.30 mu?
1,5.
Yani en son 1'de ondan 1'de değil mi? Şey yapmayın.
Saat 1,30 abi.
Yani biz 3 <laughs> ila yani 4 saat daha böyle bir şey yaptık.
Bayağıdır uğraşıyoruz.
Ciddi anlamda.
Ufaktan ben tarlaya girişeceğim. Sende tohum falan var mı?
Bende tohum var ya. Biraz tohum için şeyleri kırdım işte.
Bak at bakayım.
Şurada vardı şunlardan. Toprak vereyim mi?
At.
Şu var bir de. Bu kadar. Yani o elimde gelen bunlar.
Okey. Okey, yeterli bence.
Keşke hamsi olsaydı ya. Hamsi yerdik ne güzel.
Hamsi. Ben toplayacağım şimdi onlardan biraz.
Onlar somon ama.
Saman bunlar.
Onlar somon ya. Oradakiler somon. Aa tam altımızda bir tane şey var. XP farm beleş.
Lan! Değil.
Real. Bu değil.
Benim odunum bitti. Hepsini sana mı attım ben?
Aa dur mikrofon ay, şey gitti. Hoparlör gitti şu an. Şu an seni duymuyorum.
Okey.
Heh, tamam düzeldi.
Şey lazım bana. Çapa. Varsa yapıp atsana bana hemen.
Tamam yapayım.
Bende şey yok. Tahta yok. Bitti.
Tahtadan bir tane yaptım.
Yap at bana.
Evet, dur ya dur. Neredeydi o? Taştan yapayım mı?
Taştan da yapabiliriz.
Neredesin?
Atsana be.
Hocam ne yapıyorsun? Oy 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 oy. Kesinlikle önüne geçerek seni engelliyorum. Oy.
Hiç engel olmuyorsun bu arada, videoda izlersin kendini.
Ciddi misin?
Evet.
Aga be, bütün her yer yaptığım şey bitti. Üzdü.
<laughs>
Ulan önceden başladık. Ulan o kadar fazla şey yaptık ki bir de.
Ya her şeyi yapmıştık yani. Yemek sistemi falan, ev falan.
Ev falan.
Ev zaten yukarı yapmıştık direkt.
Normalde aşağı yapma planımız vardı da şey dedik. Şimdi boşu boşuna şey yapmayalım.
Ama şimdi götüme zor geldi açıkçası benim bir daha yukarı çıkmak.
Aşağı <laughs> Harbi. Mabadın acır.
Acır. Hadi be adam, bitir şu evi.
Yapmıyorum lan evi.
Yapmıyorum lan.
Yapmıyorum ya.
Yapmıyorum lan. Ben gidiyorum.
Neyse. Küçükten hemen başlayalım.
Bana baltan varsa versene ya.
Baltam. Bana soru soruyor musun yani ciddi anlamda?
Ver ulan. Balta ver. <laughs> Bunun içini komple cam mı kaplayacaksın?
Al yapmam. Ya o içi komple cam olacak evet. Al sen şunu bak. Su olan yerler cam artık öyle düşün.
Anladım artık. Hadi ben gittim. Aa, gece lan. Gitmem ben.
<chuckles> Hardcore olunca götü yemiyor.
<laughs> Yemiyor.
Ya affedersin göt möt diyorum o yani ama.
Mabat. Yani ne olacak götten, herkes de var.
Evet.
Bu arada shader'ı açayım. Şu an shader var aslında. Renkleri biraz daha canlı gösteren bir shader var böyle basit. Zaten sudan anlamışsınızdır. Ama bir tane daha shader'ım var. Bir onu açayım bakalım.
Aa, buraya ama şimdi nasıl yapayım ben? Sen öyle bir koymuşsun ki.
Neyi? Bu biraz daha güzel.
Yok, koyunca anlarsın. Ya bende bir shader var. Sana onu atayım, sen onu kullan.
Kastırır mı?
Kastırmaz bence. Ya benimkini kastırmıyor.
Ben video çekiyorum.
Bana ne? Ben de yayın açacağım.
Bu arada Eren'le yayın açmaya başlayacak arkadaşlar. Destek olmak isteyen varsa.
Küçük bir yanlışlıkla reklam yapmış olabilir. <chuckles> Şimdi fark ettim de.
Çocuk bilmeden reklam yaptı. Eren'e feda olsun ya.
Bu arada ben de Seyhan abi yayınımda Seyhan abinin videolarını izleyeceğim. Öyle bir anlaşma gibi bir şey. Ya hayır Yağmur. Kapatamıyoruz daha.
Hayır, yasak.
Ah!
Ben şunun yanında durayım bari ya. Hiç ışık yok abi.
Şimdi bir laf söylerdim de ayıp olur.
<laughs> Abi ne yapayım? Hava şey bozuk. Gece gidip öleyim geleyim mi?
Hayır, bir şey yani. Bir şey bir bahanesi de var yani. Bir şey diyemiyorsunuz.
<laughs> Öleyim mi? Ölmemi mi istiyorsun?
Ya,
Aa, burası benim oturma yerim mi?
hayır. Bunlar da şöyle.
He.
Bu arada Seyhan abi ben video öncesi bir şey dedim. Hatırlıyordur o.
<laughs>
Bir builder için yaptığı ev çocuğu gibidir dedim. Ve bu doğru abi yani. Acı çekiyorsunuz kırınca falan.
Şimdi bir daha farklı bir tasarım yapıyor buraya. O koyuyordur ona. Bu arada shader'ı kapatacağım. Videoda çok kötü gözüküyor. Şey olarak kötü gözüküyor.
Şey, yağmurlu olunca.
<laughs> Evet çok. Abo bu daha da kötü gözüküyor. Kapalı yap komple.
Öyle çok daha kötü.
<laughs>
Kötü bak. Kötü vardır, bir de çok daha kötü vardır.
Çok kötü, çok kötüymüş. <laughs> Heh, orijinal Minecraft daha iyi şu an.
Yani.
Öleceksin. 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 Öldü. Nautilus kabuğu.
O yüzden. Aa bak o işimize yarar.
Ne işe yarıyor?
Nasıl söyleyeyim yani? Şey konusunda, denizin kalbi konusunda yardımcı olabiliyor.
Denizin kalbi.
Hatırlamıyor musun?
Eh, eh.
Demiştim ya hani Uğur'la izlerken, ay Uğur'la oynarken şey demiştim ya.
Ne demiştin?
Neydi ya adı? Ha şey, suyun altında sınırsız nefes almamıza yarayan bir şey vardı.
Ha ha hatırladım.
Burada yemek var mıydı ya yemek?
Varsa bana da at.
Yani biraz tatlı meyve var. Tatlı meyve yiyebiliriz. Cidden oyundaki adı tatlı meyve, benim şeyim yok bu arada.
Sen yine sessiz konuşmaya başladın.
Evet. <chuckles> Saat gece 1 olunca biraz öyle oluyor.
İster istemez ama.
Aynen. Yoksa beni biliyorsun yani. Anıra anıra falan.
Bakır külçesi buldum. Cidden anırıyor bu arada arkadaşlar. Aa iyi diye böyle.
Gelmiyorum lan bir daha videona. <chuckles>
<laughs>
Ay gülüyor bir de.
Takmıyorum ya. <laughs>
Ne denir şimdi ona? Neyse. <chuckles> Bu konu çok ayrı yerlere gider. <chuckles>
Öl be balık. Abi vuramıyorum da balığa. Yakaladım.
Ya daha balığa vuramıyor, Minecraft oynuyor. <chuckles>
Ne yapayım? Blok yetmiyor. Kaç blok ötesine vurduğunu da bilmiyorum.
Kaç blok ötesine mi? Say. Kaç blok uzağa görebiliyorum diye. Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle.
Kesinlikle hatırlamadığımdan değil veya bilmediğim.
<laughs>
Küçükken saymıştım böyle mal gibi 1, 2, 3 diye böyle.
Koyup mu?
Hayır, koyup değil. Şey ya, düz böyle bakıyordum bir bloğa. O bloğa bakıp yukarı doğru mesela duvar var ya önünde.
Hı hı. Hı hı.
Duvara bir tane koydum, ikinciyi koydum, üçüncüyü koydum, dördüncüyü koydum, beşinciyi koydum. Böyle gidiyorum. Nereye kadar uzanıyor diye.
Nereye kadar uzanıyormuş?
Hatırlamıyorum.
<laughs>
Ay şerefsiz bir de şey yapmaya çalışıyor ya.
Bu sefer yan monitörü açtım. İkide bir gözüm oraya gidiyor. Kaydediyor mu? Acaba kayıt açık mı?
İnşallah.
Sıkıntı var mı? Kayıt durmuş mu?
Çünkü tam sövmelik bir durumdu. Öyle söyleyeyim yani. Yani şöyle düşünün. Bir saat çektiğiniz bir video oldu.
<laughs>
Ben konuşmuyorum. Anasını satayım ya.
Şunları pişireyim ben de o sıra. Kameralı mı videolar mı gelsin, kamerasız mı? Eğer kamerasız derseniz senin tipini bilmem ne yapayım dermiş gibi olacak. Kameralı derseniz çok yakışıklısın dermiş gibi olacak. <laughs>
Video öncesinde bana sen dedim abi yakışıklısın ya öyle deme, kameralı falan öyle demezler dedim. Sonra dedi ki oğlum ne yakışıklısı, sen benden daha karizmatik, sen benden daha yakışıklısın dedi kendisi.
Evet dedim. Kardeşimiz çok yakışıklı.
Benim fotoğrafımı sakın, videoya sakın benim fotoğrafımı koyma.
Bakarız.
Hayır koyma.
Bakarız. Lan tavuğu ver. <laughs> Bok ye.
<laughs> Al.
Allah'ım ya, bir de gitmiş balık avlamış benden saklıyor. Al.
Ne yaptın? Bir tane şey veriyor şerefsize bak.
Ne <laughs> vereceğim başka?
Mabat.
<laughs> Oha.
<chuckles>
Dağ taşı bıraktı gözü bize dikti.
Hayır, oha demesini çok seviyorum Seyhan abinin bu arada.
Oha. <laughs> Olmadı bak.
Çok iyi demiyor mu ama?
Ebe. Bir şey diyeceğim. <laughs> Bu neyin şekli? Ne çizdim burayı? Kaplumbağaya benziyor.
Ya neyse. <chuckles>
<laughs> Anladım ben.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
<laughs> Ben anladım.
Yok, yok. Bu öylesine düşündüm işte, dedim buraya ne yakışır, bu yakıştı diye koydum böyle.
Bunu rastgele yaptın değil mi? Doğruyu söyle.
Rastgele. Vallahi rastgele.
Ya Eren.
De.
<laughs> Niye mi yiyelim birbirimizi?
Vallahi billahi rastgele yaptım.
Ha, rastgele yaptın değil mi?
Yakışacağını yakışacağımı söyle yani yakışacağını düşündüğümü yapıyorum.
Ha.
Evet, <chuckles> kazma kırıldı.
Eren.
Kazma ya balta kırıldı.
Yeme beni Eren.
Niye seni yiyeyim?
Niye seni yiyeyim?
Yemek misin sen abi?
Yemek misin sen?
Hemen bak Karadeniz şarkısı patlatayım.
Patlatma.
Bu arada memleketimi bilmeyenle ben Trabzonluyum.
Ya oğlum burayı niye açtın?
Ya oraya şey yapacağım.
Suya düştüm senin yüzünden. Neyse.
Hayır abi.
Ayaküstü balık avlayayım.
Küçüklük hayalim ya.
Ne lan?
Söyledim ya.
Ha, Minecraft akıcı şekilde oynamak mı?
Shader'la birlikte akıcı şekilde.
O benim de hayalimdi biliyor musun? Ta ki yağmurunu görene kadar.
<chuckles> Ya
Ya bu ev bok var, bir blok yukarı yaptın. <laughs> Sudan çıkamıyorum.
Yo, <unintelligible> şundan çıkabiliyorsun.
Çıkılıyor mu? Çıkılıyormuş tamam.
Oha lan çok güzel göründü.
Ney?
Bir şey diyeyim mi? Ben sana bu shader'ı yükleteyim ha.
Sen şunu kırsana bir ya.
Hayır <chuckles> bu burada duracak.
Çocuk.
Efendim.
Kır şunu.
Hayır.
Çocuk. Delirtme beni, kır.
Işık kaynağımız gitti ama bak şimdi.
Tamam şurayı kapat. Çocuk eşit olmuyor çocuk. Delirtme beni.
Işık yapıyoruz işte.
Şurayı.
Orada kapı olacak işte.
Kapıyı duvara mı yapacaksın? Diyorsun.
Nereye yapacağım? Mabadıma mı?
Evet şuraya yap kapıyı. Ya da ne bileyim şuraya yap. Buraya yap. Buraya yap.
Dur bak şu an bana çok güzel fikir verdin.
Ben zaten o fikri düşünmüştüm. Benim de aklıma çok güzel fikir geldi.
Gel gel.
Şunu kır. Evet. Bence güzel oldu.
Nasıl yaptın lan bunu?
Yapacağın şekli.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Şunu açsana abi.
Neyi? Açılıyor işte. Bu ne oğlum?
Bu da dudağı. <laughs>
Bak ben de sana bir şey yapayım.
Yapma. Yemezler kardeş. Kestirecek bana onları ya.
Sızdırıyor biraz.
Abi burayı niye böyle yaptın? Heh.
Geçecek işte.
Böyle mi geçeceğim Eren ben buradan?
Evet.
Ya hak git. Şurası şöyle olsun.
Ama efekti kes. Bu shader yapımcısını alkışlıyorum.
<laughs> Şak şaklıyor. Ya Eren. Çocuk. Düzgün yap şu evi. <laughs> Bakışa bak. Çok masum.
Evet.
Ama çok tipsiz ya. Burası çıkış. Burası çıkış.
Gerçekten oraya çıkış mı?
Tamam. İyi böyle.
Çekil be.
Çık şuradan.
Çık şuradan. Çık şuradan. Çık.
Çık lan evimden.
Lan evi yapan benim.
Çık lan. Deniyor. Buradan çıkılıyor mu? Çıkılıyor, tamam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Başka söyleyecek bir şey var mı? Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Dur. Dur, dur, dur. Ben bir şey diyeceğim. Bir dakika dur. Tipimi değiştirmem lazım.
Ya üf. Bir dakika.
Hazır mısın?
Hayır.
<laughs> Yukarı çık.
<laughs>
Video hala kayıtta mısın?
Evet, ben gidiyorum abi. <laughs> Görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Kaçtım ben. Allah'a emanet.